Birincisi online eğitimden dolayı çocuklarda eğitim problemleri. Özellikle bir yıl kadar eğitime ara verildiğinde yapılan araştırmalarda I Q puanının bir ila beş derece düştüğü gözlemlenmiş. İkinci sorunlar psikolojik sorunlar. Çocuklarda güven problemleri, temizliğin aşırı abartılması, hijyen problemleri ve çocuklarda aşırı derecede huzursuzluk, reddetme, anne babaya yapışma gibi sorunlar olabiliyor. Üçüncüsü, birçok aile evden çalıştığı için aslında çocuklarına çok da düzenli zaman ayıramıyorlar. Bu küçük çocuklarda çok etkili, özellikle küçük bebeklerde konuşma sorunları, bilişsel gelişimde geriliklerde pandemi döneminde görülüyor. Diğer sorun obezite. Çocuklar immobil, yani daha çok ekran önündeler ve hareket etmiyorlar. Beslenmeleri de fazlasıyla evde arttı. O yüzden obezite pandemi sonrası çocuklarda ciddi bir sorun olarak karşımıza gelecek. Diğer sorunlar da daha çok ekran önünde olmakla ilgili göz problemleri, devamlı oturmayla ilgili ortopedik sorunlar gibi bir sürü problem obeziteye eşlik etmekte.